Bebeğine daha fazla sarılman için çokça neden var, işte bazıları: bağlılık ve güvenin gelişimi. Bebeğinize sarıldığınızda, ona sevgi ve güven verirsiniz. Bu, bebeğinizi besler ve güvenli bir bağ oluşturmanıza yardımcı olur. Bu bağ, bebeğinizin kendini güvende hissetmesini, duygusal olarak desteklenmesini ve dünyayı keşfetme konusunda cesaretlendirilmesini sağlar. Duyusal ve fiziksel gelişim, bebekler, dokunma ve fiziksel temas yoluyla dünyayı keşfederler. Sarılmak, bebeğinizin duyularını uyarır ve sinir sistemi gelişimini destekler. Bu aynı zamanda bebeğinizin duygusal gelişimini teşvik eder, özgüvenini artırır ve bağlanma becerilerini geliştirir. Rahatlatıcı etki, bebeğinizin sarılmaya ihtiyacı olduğunda sakinleştirici bir etkisi vardır. Bebekler, sıkı sarılmalarla kendilerini güvende ve huzurlu hissederler. Sarılmak, bebeğinizin stres seviyelerini düşürmeye ve rahatlamasına katkıda bulunur. Dil gelişimi, bebeğinizle sarılarak onunla konuşmanız, dil gelişimini teşvik eder. Bebeğinizin sizi dinlemesi ve duyması, dil becerilerinin gelişmesine yardımcı olur. Sarılarak sevgi ve sıcaklık dolu bir iletişim kurarak, bebeğinizin dil becerilerini destekleyebilirsiniz. Bağlantı kurma fırsatı, bebeğinizle sarılmak, sizinle arasında özel bir bağ oluşturmanıza olanak tanır. Bu, birlikte geçirdiğiniz zamanın keyfini çıkarmanızı sağlar. Sarılarak bebeğinize zaman ayırmanız, aranızdaki bağı güçlendirir ve bebeğinizle olan ilişkinizi derinleştirir. Mutluluk ve sevinç kaynağı, bebeğinizle sarıldığınızda, beyinlerinizde mutluluk hormonu olarak bilinen oksitosin salgılanır. Bu hormon, sizi ve bebeğinizi rahatlatır, sakinleştirir ve mutlu hissetmenizi sağlar. Sarılarak bebeğinizi sevdiğinizi göstermek, sizin için de keyifli bir deneyim olabilir. İletişim ve sevgi dolu bağ, bebeğinizle sarılmak, onunla duygusal bir bağ kurmanızı sağlar.